Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Uzun yılların deneyimiyle N H S'te görevli kulak burun boğaz doktoru Valentina haftanın belli günleri Doctors for You kliniğinde toplumumuz için hizmet veriyor. Özellikle bu dönemde uzun bekleme sürelerinden dolayı acil randevu talep eden hastalarına anında tedavi imkanı sunuyor.
Hi, my name is Doctor Valentina, like a Valentine's Day.
Merhaba, ben Doktor Valentina. Sevgililer Günü anlamına geliyor İngilizce. Herkes beni Doktor Val olarak bilir. Kulak burun boğaz uzmanıyım. N H S'te ve ayrıca özel olarak hastalarıma hizmet vermekteyim. Uzmanlık alanımda yetişkinler ve çocuklara bakıyorum. Bu klinikte size kulak burun boğaz sorunlarınız konusunda en iyi tıbbi hizmeti sunmak için buradayım. Biraz önce on yaşındaki bir çocuğu muayene ettim ve sağ kulağında bir enfeksiyon tespit ettim. Kulağındaki iltihabı temizledim ve antibiyotik tedavisine başlattım. Kulak burun boğazla ilgili bu tür çok çeşitli sorunlar karşımıza çok çıkıyor. Eğer bu tür sağlık sorunları yaşıyorsanız mahalle doktorunuzda bu sorunlara çare bulmanız uzun zaman alabiliyor bu dönemde. Bekleme süreleri altı ay hatta dokuz ayı bulabiliyor. Eğer hızlı bir tedavi almak istiyorsanız beni Doctors for You'da bulabilirsiniz. Doğru teşhis ve ilaç tedavisiyle birlikte sorunlarınızdan en kısa zamanda kurtulabilirsiniz. En çok görülen ve karşıma çıkan rahatsızlıklardan biri de burun kanamasıdır. Ben günde ortalama bu rahatsızlığı yaşayan yedi ila dokuz hastaya bakıyorum. sekiz aylık bir bebek ve yüz yaş aralığındaki insan bu sorunla karşıma çıkıyor. Genelde kalp hastaları, düzenli olarak kan inceltici ilaçlar ve diğer sağlık sorunu yaşayanlar bu sorunla karşılaşabiliyorlar. Burun kanaması bazı insanlar için çok normal, küçük bir sorun olabilir ama aynı zamanda bazı insanlar için çok büyük sağlık sorunlarının habercisi olabilir. O yüzden devamlı burnu kanayan insanların kesinlikle bir kulak burun boğaz uzmanına görünmelerini öneriyorum. Bu konuda benden yardım almak isterseniz beni Doctors for You'da iki haftada bir hafta sonları bulabilirsiniz. Teşekkürler, sağlıkla kalın. Haftanın yedi günü toplumumuza hizmet veren Doctors for You, kadın doğumdan dahiliyeye, kulak burun boğazdan psikoterapiye kadar uzman doktor ekibiyle içinde bulunduğumuz zorlu günlerde dahil olmak üzere her zaman yanınızda.